Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün benimle beraber memlekete uçuyorsunuz. Ee, burada havaalanındayız. Bekleme süresindeyiz. Sabah çok uykulu olduğum için havaalanına giriş falan çekemedim. Ancak uçakta aklıma geldi. Burada işte uçak yavaş yavaş hareket etmeye başladı ve ben korkmaya başladım. Hani biraz uçak korkum olduğu için. Dedim aman yarabbi, herhalde <laughs> gidiyoruz. Yani uçaktan korkuyorum, yapacak bir şey yok. Ee, video biraz geç geldi. İşte memlekete geldik. Burada halledilmesi gereken işler falan vardı derken ancak seslendirip atabiliyorum videoyu. O yüzden kusura bakmayın. Şu bayram telaşını bir atlatalım. Ee, güzel vlog çekimleri de gelecek. Yani şu birkaç gün gerçekten biraz yoğun geçti bizim için. Evet, burada uçak hızlandı aniden, sonra havalandı. Orada bir dua okudum. Sonra Ankara semalarından yavaş yavaş Van'a doğru uçuyoruz. Burada bulutun içinden geçtik. Yani gerçekten çok güzeldi ya böyle. Bilmiyorum, gökyüzünü çok seviyorum ve gökyüzü manzaraları bana inanılmaz huzur veriyor. Yani harika bir şey. Baksanıza şöyle uçsuz bucaksız bulut tarlaları gibi görünüyorlar. Ve bu hani bilmiyorum ya, ben çok seviyorum. Özellikle şu manzara. Az önce bulutlu bir manzaradan şimdi güneşli bir <laughs> manzaraya geçtik. Ve gerçekten çok güzeldi. Sonu olmayan bir bulut tarlası gibi. Ee, dediğim gibi arkadaşlar, Van'dayken de vlog çekimlerinin devamı gelecek. İnşallah bayramdan sonra bir aksilik çıkmazsa. Yani çok yoğun geçti çünkü bu hani süreç bizim için, geldik memlekete, halledilmesi gereken işler vardı, yapmamız gerekenler vardı derken ancak fırsat bulup çekebildim. Aslında daha önce bir kere çektim ama seste bir kayma falan oldu. Ee, o yüzden ancak şimdi atabiliyorum videoyu. Evet, burada yine harika bulut manzarası. Kulağımda güzel bir müzik eşliğinde çekiyorum. Bu arada videoda camdan elim yansımış. <laughs> Onun kusuruna bakmayın. Ha, bu şekilde. Evet, gayet güzel ve huzur verici bir yolculuktu benim için. Yani burada e, yeryüzünün gökyüzünden görünüşünü gerçekten çok seviyorum. Kuş bakışı dediğimiz olay gerçekten çok güzel. Yani baksanıza, kuşlar böyle görüyor yeryüzünü. Harika bir şey bence. Şu adacıklara baksanıza, gökyüzünden bakınca küçücük ama yakınına gidince kocaman. Ve burada şanlı ay yıldızımız. Gerçekten onu odağa yapmak da büyük zahmet he. Güzel yapmışlar. Ama sanki o dağın şekli içinde bir şey gömülü gibi durmuyor mu ya? Sanki o dağın içinde bir şey gömülü gibi. Yani şekil onu andırıyor.
Evet ve burada da birazdan eşsiz manzarasıyla bizi Nemrut Dağı karşılıyor. Sönmüş volkan Nemrut krateri. Gerçi her ne kadar sönmüş olsa da Allah korusun ama aktif olması en ufak bir sismik harekete bakar. Bu arada öğrendiğimde şaşırmıştım da orada göle giriyorlarmış. Yani bence tehlikeli ama yani gidip giriyorlarmış. Bir yol var. Bilmiyorum burada belli oluyor mu ama şu sağ alt taraftan bakınca oraya doğru giden bir yol var. Oraya gidip gölün içine giriyorlarmış. Arkadaş kafayı mı yediniz ya, hiç sönmüş kraterdeki göle girilir mi? Vallahi. Yani şahsen ben cesaret edemem yani. Yakında gitmeye bile cesaret edemem sonuçta. Sönmüş bir yanardağ. Ve burada da eşsiz güzelliğiyle Van Gölü. Artık memlekete geldik. İniş için e, yavaş yavaş havaalanına doğru, daha doğrusu piste doğru yöneliyorduk. Ve gerçekten şu gölün güzelliğine bakar mısınız ya? Çok temiz, berrak bir su. Ortasında da batmış bir Rus savaş gemisi var. Ama oraya nasıl gelmiş, nasıl batmış onu ben de bilmiyorum. Evet, artık buradan yavaşça inişe geçiyoruz. Bu arada gerçekten göllerimizi, denizlerimizi temiz tutmamız gerekiyor. Çünkü onlar bizim yaşam alanlarımız. Yani onlara da özenle bakmamız gerek. Evet arkadaşlar, burada indik. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum.